altıncı sınıf fendeki ilk dersimize hoş geldin. altıncı sınıfa hoş geldin diyorum. altıncı sınıfa hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Süper bir sene bizi bekliyor ve altıncı sınıf fenin ilk dersiyle beraberiz.
Oh be. En sevdiğim ders.
Güneş sistemini işleyeceğiz. Güneşin yapısına bakacağız Tonguç abim. Güneşe yolculuğumuz başlıyor ve süper bir şekilde güneş sistemi ve tutulmalar konumuzu baştan sona öğreneceğiz ama bugün seninle beraber güneş sistemini öğrenmek istiyorum. Sonraki dersimizde tutulmaları beraber öğreneceğiz evladım. Benim fen dersimize hoş geldin. Bu arada okulun ilk günü nasıl geçti okulun ilk günü?
Hoş bulduk hocam. Okulun ilk günü harikaydı hocam. Hiç ders işlemedik. Süper keyifliydi.
Süper, harika.
Arkadaşlarla gezdik oynadık.
Bu arada bu senenin ilk dersi ve bu sene müfredat değişti. altıncı sınıfta müfredatın değiştiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor ve yenilikler var. Onu da görmemiz gerekiyor. Onları sana anlatacağım zaten teker teker. Ve şunu unutmayalım. Bu dersteki anahtar kavramımız güneş sistemi, gezegenler, meteor, göktaşı, asteroid. Bunları teker teker bakacağız. Hatta bak şöyle senin için böyle bir maket yaptım bu arada. Bak görüyor musun? Güneş sistemi maketimde şöyle tahtaları mahtaları kullanarak güneş burada aslında. Güneşin etrafında gezegenler var. Kaç tane gezegen var?
on yedi.
Ha bak burada güneşin etrafında gezegen, ay şöyle güneşin etrafında gezegenler mesela dünya güneşin etrafında bu şekilde dönüyor.
Pardon.
Bunu dö- döndürebilmek için böyle bir maket hazırladım senin için.
Oo.
Ondan sonra işte Merkür var. Bak güneşin etrafında bu şekilde dönüyor. Güneş de Güneş de kendi etrafında dönüyor bu arada.
Güneş en yakın.
Ee, ve aynı zamanda mesela buradaki Venüs gezegenimiz var. Aynı zamanda burada işte Mars gezegeni, kızıl gezegen olarak biliniyor. Mars. Ondan sonra bu en büyüğü Jüpiter.
Mavi dünya Mars.
Bunu göreceğiz zaten. En büyük olduğunu göreceğiz. Ve bunlar güneşin etrafında döndüğünü böyle bir tahtanın üzerine sembolize ettim. Ve bunları böyle teker teker döndürüyorum. Her gün işim yok benim, sabahtan akşama bunları.
Her sabah döndürüyor musunuz hocam?
Evet, tabii ki bunları hemen döndürüyorum evladım benim. O zaman seninle beraber şimdi geldik güneş sistemine. Güneş sisteminde Tonguç evladım benim, güneşimiz buradayken geçin bakalım sıraya diyor. Ne diyor? Ne, neye geçin bakalım sıraya?
Güneş müdür, gezegenler öğrenci, İstiklal Marşı sırası.
Harika. Bu arada arkadaşlarımız da arkadaşlarımız okulları nasıl geçmiş onları da yazsınlar.
Hocam Filiz Daşdemir, oyuncu, Efe Toprak, Hira, herkes sizi çok seviyoruz yazmışlar hocam.
Evet, hoş geldiniz canlı yayınımıza, canlı dersimize hoş geldiniz diyorum. Evet, süper bir sene bizi bekliyor. altıncı sınıfta müfredat yenilendi ve yepyeni bir seneye adım atıyoruz. Şimdi bak güneşimiz burada Tonguç Eren benim ve gezegenleri sekiz tane gezegeni sıraya geçin diyor. Kimler bunlar? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Ben bunların sıralamasını ezberledim. Zaten sen de ezberleyeceksin birazdan, merak etme. Ve üzerinde yaşam olduğu bilinen bu gezegenler arasında tek gezegenimiz hangisi Tonguç'um?
Dünya.
Harikasın, bak elimde maviye döndü. Çünkü dünya mavi gezegen olarak biliniyor.
Mavi dünya.
Onu da söylemek istiyorum. Bak buraya hemen mavisini böyle bir gösterelim. Mavi gezegen olarak biliniyor. Aynı zamanda bu Jüpiter mesela dev gezegen olarak biliniyor Tonguç'um.
Tombiş.
Ve bu da arkadaşımız abisi. Her şeyin abisi. Bunlar sıraya geçin diyor Tonguç Eren Bey. Ve burada şunu mesela bu kızıl gezegen olarak biliniyor. Hepsini teker teker söyleyeceğim sana zaten özelliklerini. Hadi bakalım o zaman seninle beraber bir güneş sisteminde böyle bir böyle güzel bir görsel üzerinden, video üzerinden bakalım Tonguç'um.
Oo.
Bak güneşimiz burada.
O kayan ne hocam? Bir şey kayıp duruyor sürekli.
Güneşimiz burada. Güneşimiz burada duruyor. Bu asteroid kuşağı. Birazdan sana anlatacağım. Asteroid kuşağı, Asteroidler var aslında burada. Bunların ne olduğunu sana göstereceğim. Hatta şöyle gösterecek olursak da şöyle yapalım. Bir geri dönelim, bir geri dönelim. Mesela burada Tonguç Evladım benim, Güneş sisteminde aslında Mars'la Jüpiter arasında böyle böyle kayalar var. Bunlara biz asteroid kayaları diyoruz. Asteroid büyük büyük kayalar bunlar. Ve bunlar da güneşin etrafında dönüyor. Bak bu da dönüyor, bu da dönüyor, bu da dönüyor, bu da dönüyor, bunlar dönüyor, bunlar hepsi güneşin etrafında dönüyor diyebiliriz. Dolayısıyla evladım benim burada gördüğün gibi güneşin etrafında gezegenler sırasıyla Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Ben bunları e, mavi Dünya, Mars, J, Sun diye ezberliyorum. J, J Sun Güneş aslında.
Ha Sun, Güneş.
Hatta şöyle sana şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir şey yapayım. Bak şöyle bir e, evet evet Güneş aslında bu. Yani ben sana onların kısaltmasını birazdan göstereyim sana. Şimdi o zaman senle beraber bak burada gördüğün gibi aslında bu asteroid kuşağı e, nerenin arasında ilk dört gezegende son dört gezegen arasında. Hatta bunların böyle özel bir özelliği var. O da şu Tonguç evladım benim. Bu ilk dört gezegen evladım benim. İlk dört gezegene biz iç gezegenler diyoruz.
Dört büyükler.
İç gezegenler, iç gezegenler.
İç gezegenler.
Hatta bunların önemli özelliği karasal Tonguç'um. Neden biliyor musun? Bunlar güneşe yakın ya, bunlar pişmiş. Yani bunlar aslında artık katılaşmış.
Aa.
Ama bu dört gezegen var ya, dışarıdaki gezegenler, yani dışarıdaki daha uzak gezegenlere biz dış gezegenler diyoruz.
Well done.
Bayağı yaratıcı bir ad tabii ki. İç gezegenler, dış gezegenler. Bunlar yakın, daha yakın güneşe, bunlara daha uzak gezegen. Ve bunlar da Tonguç'um gazsal gezegenler.
Çiğ. Gazsal.
Bak e, katı sıvı gaz vardı ya maddenin hallerinde.
Evet hocam.
Bunlar dünya güneşe yakın olduğu için, piştiği için, sıcak olduğu için, sıcaklaştı, katılaşmış. Dünyanın üzerinde karalar var değil mi? Aynı onun gibi Mars'ın yüzeyine de aslında biz e, şey gönderdik. Bir e, uzay sondası gönderdik. Mars'ın yüzeyinde araştırma yapıyor. O da katı olduğunu gözlemledik zaten. Ve ayın yüzeyi de katı değil mi?
Evet hocam.
Bunlar katı gezegenler aslında. Dış yüzeyler ama içleri hala sıvı sıvı. Buradaki gezegenler Tonguç'um gazlardan oluşuyor. Resmen hani güne, gezegenin üzerine bir uzay aracı indirsen mesela gaz nereye inecek ki kardeşim?
Aa.
Basamak, basamaz ki ayağını. Dolayısıyla dış gezegenler gazsal gezegenler olarak biliniyor. Ve bunların arasında ne varmış?
Asteroid kuşağı.
Asteroid kuşağı, asteroid, asteroid kuşağı dediğimiz bir kuşak var.
Reklam kuşağı gibi.
Ve burada büyük kayalardan oluşan bir yapı var Tonguç Evladım benim. O zaman şimdi senle beraber hadi bakalım o zaman neye geliyoruz? Güneşin yapısına bakıyoruz. Bir güneşi bir inceleyelim seninle beraber. Bir kere güneş dünyaya en yakın yıldız Tonguç Evladım benim ve orta sıcaklıkta, bak onu da yazmak istiyorum.
Orta.
Orta e, sıcaklıkta bir yıldız. Orta sıcaklık. Güneşin e, rengine baktığın zaman böyle sarı gözüküyor ama böyle sarı çok sıcak.
Evet.
Hayır, alakası bile yok. Bu aslında orta sıcakta. Mavi ve beyaz yıldızlar aslında çok sıcaktır.
Oo.
Ve bizim için ısı ve ışık kaynağı. Zaten güneşin, dünyanın ış, ışığı nereden geliyor Allah aşkına? Sabahleyin güneş doğduğu zaman geliyor değil mi?
Evet hocam.
Ve bize ısı veriyor, ısıtıyor. Gündüzleri daha sıcaktır, geceler harika.
Soğuk.
Işık da veriyor, bizi aydınlatıyor. Gündüz doğru düzgün işler yapabiliyoruz. E, görerek gündüz gözüyle derler ya hani. Dolayısıyla ve en önemli şeylerden bir tanesi de yaşam kaynağı Tonguç evladım benim. Ne demek yaşam kaynağı? Aslında bütün bitkiler neyle e, büyüyor? Güneşten aldığı ışık enerjisinin fotosentez yaparak büyüyor diyebiliriz.
Güneşle.
O zaman şimdi seninle beraber güneş sisteminde, güneş etrafında dönen gezegenleri, uydulu, uyduları, kuyruklu yıldızları, diğer gök cisimleri, bunların her birisinin beraber olduğu sisteme biz güneş sistemi diyoruz.
Oo.
Güneş tam merkezde. Bu gezegenler hepsi bak Merkür dönüyor ilk başta. Sonra Venüs dönüyor burada gördüğün gibi. Sonra Dünya dönüyor Tonguç'um, bu dünyamız aslında. Sonra Mars geliyor Tonguç, kızıl gezegen. Sonra en, en büyük gezegenimiz hangisi Tonguç'um? Jüpiter geliyor.
Jüpiter.
Jüpiter buralarda bir yere saklanmış. Ondan sonra Satürn geliyor, halkalı gezegen. Sonra Uranüs geliyor, Neptün geliyor. Neptün de en uzaktaki gezegen. Bak ta buradaki bu gezegen var ya şu anda böyle çok küçük, çok uzak, uzakta yani.
Ne yaptın sen ya?
Küçük değil aslında, büyük ama çok uzakta olduğu için Neptün diyoruz. E, dolayısıyla Tonguç'um güneşin etrafında yörüngelerde dönüyoruz. Bak bu çok önemli. Bu kelime çok önemli. Yörüngelerde dönüyoruz. Yörüngeler ne demek? Aslında izlediği yollar bak. Bizim de güneşin etrafında bir izlediğimiz yol var değil mi? Bu nasıl bir yörünge? Halka, halkaya yakın ama eliptik yörüngeler diyoruz biz bunlara.
Yuvarlak, e- elips.
Güneşin etrafında böyle dolanıyoruz sürekli biz. Dolanıyoruz, dolan, dolandıkça dolanıyoruz. Şimdi güneş sistemindeki gezegenlere baktığımız zaman Tonguç'um, iç gezegenler ve dış gezegenler olarak ikiye ayrılmıştık ya. Bunlara ne diyorduk? Karasal gezegenler, hatırlıyor musun? Bunlara sana ne diyorduk Tonguç'um?
Gassal.
Gazsal gezegenler diyorduk. Hatta öyle bir dizi var galiba, öyle bir şey.
Evet, Gassal.
Evet, bu ama benzer aslında. Şimdi burada bak, Güneş, güneşin yanında Tonguç'um Merkür var, Venüs var, Dünya var, Mars var ve bunlar ilk dört sıradalar. Ve bunlardan Tonguç Ermem en yakın Merkür, en uzakta Mars değil mi? Ondan sonra asteroid kuşağı geliyor. Ve dikkat et, Venüs'le Dünya yan yanalar ve birbirlerine büyüklük olarak da çok benziyorlar. Hatta Venüs'e dünyanın ikizi, der, ikiz derler. Birazdan anlatacağım zaten bunu. Venüs dünyanın ikizidir. Hatta dünyadan bakıldığında çok net gözükür. Çoban yıldızı olarak söyler. Hatta şarkılar bile vardır. Çoban yıldızı şarkısı bile var.
Çoban Yıldızı, Teoman.
Aynen. Kızıl gezegen Tonguç evladım benim bizim için nedir? Mars'tır. Mars kızıl gezegendir ve Tonguç evladım benim dünyaya en yakın gezegen kızıl gezegendir.
Tesla Mars'a gitti diyorlar hocam. Şey, Elon Musk.
Evet, yani Tesla değil de hani dünya Mars'a zaten e, uzay aracı gönderdik Tonguç evladım benim. Mars'ta incelemeler yaptı ilk defa tarihte. Dolayısıyla e, bu son on sene içerisinde oldu ve büyük bir başarıydı aslında. Ama insansız. İnsan gitse çünkü geri dönünce insan herhalde mortanz olur. Çünkü gitmesi bile kaç yıl alıyor.
İnsanlıktan çıkar.
Gerçekten de uzun bir süre. Sonrasında Tonguç evladım benim Merkür dediğimiz e, gezegen en küçük cüce gezegen olarak biliniyor. Ondan sonra gazsal gezegenler Jüpiter. Wow, dev gezegen. İnanılmaz büyük. Güneş sistemindeki en büyük gezegen hangisi?
Jüpiter.
Harikasın.
Ondan sonra Satürn geliyor, halkaları yüzünden halkalı gezegen olarak biliniyor. Uranüs, Neptün şeklinde ilerliyor. Ben bunları bazen tabii okullarda farklı şekillerde mesela meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu Umut nasıldı şeklinde <laughs> ezberleyebiliyoruz. Veya mavi damacana sun şeklinde, sun İngilizce'de güneş demek hatırlıyorsan, güneş sistemi ya. E, dolayısıyla e, bu aslında oradan aklımıza gelebilir. Hani sun şeklinde. Ben de şöyle ezberliyorum Tonguç'um. Mavi dünya Mars, J Sun diye ezberliyorum. J Sun diye ezberliyorum. J hani J J Okocha gibi böyle J gibi bir şey.
Evet hocam. Jay-Z.
Bu da e, evet Jay-Z gibi. Burada da Tonguç'um J Love mesela. Jennifer Lopez öyle diyorlar.
Aa.
Aynen burada da J Sun da e, bu Sun zaten güneş sistemi demek. Güneş demek. O zaman şimdi hemen sana ödevini vermek istiyorum bu arada.
Oo.
Ödevini atlamayalım böyle çünkü şöyle şey yapıyoruz.
Ödevsiz bir öğrenci balkon halkasız bir gezegene benzer.
Hemen Tonguç Tonguç Cup'a katılmadıysan Tonguç Cup'a mutlaka katıl. Birinciden birinci haftamız görevleri de başladı. Görevlerini zaten ödevlerini takip edebilirsin. Eğer katılmadıysan zaten Tonguç Cup'tan ödevlerini takip edebilirsin. Ama ben yine de vereyim sana. Ödevlerimiz Tonguç'um tüm dersler kitabımızdan e, test biri yapmanı istiyorum. Tem, tüm dersler kitabımızdan. Zaten biliyorsun bu sene bütün ödevlerimizi, bütün ödevlerimizi şöyle şunu da göstermek istiyorum. Bir değişik bir sistemimiz var bu sene. Onu göstermek istiyorum sana Tonguç benim. Burada e, aslında E, fen bilimleri öğrenme atlası dediğimiz bir yenilik var. Ve kitaplarımızın artık başlarında mesela burada yol haritamız var. Aynı zamanda öğrenme atlaslarımız var. Hemen sana göstermek istiyorum. Bak burada Türkçe öğrenme atlası, öğrenme atlaslarımız tüm derslerde sondaydı. Burada mesela fen bilimleri öğrenme atlaslarımız gibi. Bu atlaslar ne işimize yarıyor? Hemen sana şunu göstermek istiyorum. Bu atlaslar yirmi fen dersimizde bütün feni bitireceğiz. altıncı sınıf fenle alakalı bütün işlememiz gereken konulara bak. Güneş sistemiyle başlıyoruz. Sonra güneş ve ay tutulmaları, sonra bileşke kuvvet, sonra sabit süratli ve sabit hız hareketi. Bütün fen derslerimiz burada yazıyor. Ve çözmen gereken minimum soru sayısı da burada yazıyor. Yani bu konuyu anlayabilmek için çözmen gereken minimum soru sayısı Tonguç Eren Bey'im bu aslında. kırk beş soru çözmeni istiyoruz. Ve bu ödevlerin de Tonguç Eren Bey'im buradan yazılıyor aslında. E, sıfırdandan, dinamodan, tüm derslerden zor bak veya istersen kendi kitaplarından çözebilirsin bu ödevleri. Anlaştık mı? Dolayısıyla aynı zamanda öğrenme atlasımızın yanında bütün göreceğim fen dersini harikasını şampiyon paketinde de çözebilirsin zaten.
Bende şampiyon paketi var hocam.
Aynı zamanda Tonguç abim altıncı sınıf yol haritamızda da her şeyi belirttik biz. Buradan başlıyoruz. Şampiyon kampımıza giriş yaptım bu arada. Tonguç Cup'ta şampiyon kampımızın içindesin. Aynı zamanda yazılı kampımız gelecek. Birinci dönem birinci yazılı. Ardından sömestrde full tekrar kampımız gelecek. Ondan sonra ikinci dönem şampiyon kampımız, ikinci dönem birinci yazılı, ikinci yazılı kamplarımız ve benzeri yol haritamızı aslında bütün kitaplarımızın başına da koyduk. Buradan da takip edebilirsin. Ve aynı zamanda açıklamaya link olarak da ekleyeceğiz. Bazı kitaplarımızda çünkü tam yok şu anda ama açıklamada link olarak hem öğrenme atlasımıza hem de yol haritamıza ulaşabilirsin. Hem de Tonguç'un bu haftanın programına ulaşabilirsin. Sistemli ve programlı bir şekilde ilerleyeceğiz bu sene, merak etme. Güneş sistemiyle başlıyoruz. Yarın çarpanlar ve katlar, zaman içinde gelişen gruplar, sosyal, ardından da kökler ve ekler Türkçeyle devam ediyoruz. Hadi bakalım, fazla uzatmıyorum evladım benim. O zaman ödevini de verdikten sonra sana hadi bakalım o zaman neye geçelim?
Ee, burada gördüğün gibi e, aslında cüce, çoban, mavi, kızıl ilk dört gezegene bir bakalım sana beraber. İlk dört gezegenimiz aslında neydi?
Bakalım hocam.
Bu iç gezegenlerdi ve karasal gezegenlerdi ve bunların yapısını incelediğimiz zaman Tonguç Eren Bey'im, cüce gezegenin Merkür'ün çok küçük, diğerlerine göre çok küçük olduğunu ve Güneş sistemindeki en küçük gezegen olduğunu, çobanın aslında niye çoban diyeyim?
Karasal.
Çoban yıldızı olarak bilinen aslında bir gezegen olduğunu ama çoban yıldızı diye ad koymuşuz. Yapacak bir şey yok. Ve mavi gezegen dünyamızın da buna çok benzer olduğunu, dünyanın ikizi olarak biliniyor hatta Venüs. Ve bu da Tonguç Eren Bey'in mavi gezegen üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen, bizim yaşadığımız yer ve kızıl gezegenin de Mars olduğunu ve bundan sonra asteroid kuşağı geldiğini bilmemiz gerekiyor.
Mars.
Ve aynı zamanda Tonguç Eren Bey'im burada dikkat edelim, e, dev gezegenimiz Jüpiter, sonra gazsal gezegenler, halkalı geze-, e, şeyler, e, gazsal ve dış gezegenler geliyor.
Jüpiter.
Sonra halkalı gezegen Satürn gezegenimiz geliyor. Ardından yan yatmış varil gibi gözüktüğü için buna varil diyorum ben. Aslında Uranüs bu aslında.
Aa.
Uranüs ve en uzak gezegende zaten Neptün, Neptün diyoruz ve süper bir şekilde.
Neptün. Ne yaptın sen ya?
Mesela bunları teker teker bakacak olursak da dediğim gibi sana bunların ise büyüklük sıralaması Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde geliyor. En büyük bu, en küçük bu şeklinde ilerliyor ve halkalarını, evet halkalarını görüyorsun.
Boy sırasına dizilmişler.
Bunların hepsi Tonguç Eren kendi ekseni etrafında dönüyor.
Hula hop.
Evet ve bunu da bilmemiz gerekiyor Tonguç Eren. O zaman şimdi geldik seninle beraber buradaki e, gezegenlerin birazcık özelliklerine. Şimdi bir kere Tonguç Eren iç gezegenlerin hiçbir tanesinde ne uydu, pardon, ne halka var ne de çoğunda uydu var. Bizim uydumuz var. Dünyanın uydusu neydi?
Ay.
Dünyanın uydusu Ay'dır. Bunu biliyoruz. Ama Merkür ve Venüs'te Tonguç Eren ne uydu var ne halka var. Bunların ikisine de yani iki tane güneşe yakın en yakın gezegende uydu veya halka yok. Bunu bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda en yakın ve en küçük gezegen olduğu için biz buna cüce adını veriyoruz. Venüs gezegeni neyse Tonguç Eren Bey'im çoban yıldızı olarak biliyoruz ama dünyanın ikizi de diyebiliriz. Dünyanın, dünyanın ikizi. Neden dünyanın ikizi Tonguç'um? Dünyaya çok benziyor çünkü. Yani boyut olarak çok benziyor ve yakınlık olarak ikinci, büyüklük olarak da altıncı gezegen olarak biliyoruz bunu Tonguç'um, Tonguç Eren Bey'im. İnce atmosferinden dolayı da sıcaklık farkı burada beş yüz dereceden fazla gündüz gece arasında.
Of.
Yani burada da gündüz gece oluyor ve buradaki sıcaklık farkı çok fazla çünkü Tonguç Eren Bey'im atmosfer sıcaklık farkını azaltan bir şey. Mesela bizim dünyamızda mesela e, gündüz hava ya güneş doğ geceliğin ne oluyor? Mesela on derece oluyor akşamları ama gündüzleri ne oluyor?
Evet.
yirmi beş derece yirmi derece çıkıyor değil mi?
Evet hocam.
Hava sıcaklık farkı böyle o yirmi derece otuz derece, hani maksimum çöllerde elli derece seksen derece falan oluyor. Ama burada beş yüz derece arkadaşım.
Of.
Burada yani atmosfer olmadığı için, dünyada atmosfer olduğu için öyle bir şey olmuyor. Ve dünyadan bakıldığında çoban yıldızı olarak e, gözüküyor. Aslında biz onu öyle adlandırıyoruz. Dünyaya baktığımız zaman yakınlık olarak üçüncü gezegen, büyüklük olarak beşinci gezegen, Tek uydusu var. Bu arada iç gezegenlerin arasındaki en büyüğü bu. Dünya abimiz. Yani iç gezegenlerin abisi dünyadır.
Oo.
Onu da söylemek istiyorum. Tek uydusu vardır. Nedir o uydunun adı?
Ay.
Harikasın. Halkası yok. Kesinlikle halka yok. Üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen Mars'ta Tonguç Eren benim iki tane uydusu var. Bak gittikçe dünyadan Merkür, Venüs'te yoktu hiç uydu. Şimdi burada dünyada bir uydu var. Mars'ta iki tane uydu var. Sonra uydu sayıları artıyor Tonguç Eren benim. Mesela Jüpiter'de, Satürn'de, Uranüs'te, Neptün'de inanılmaz çok uydu var. Birazdan sana anlatacağım. Uydu zaten bu dünyaya bağlanan, yani dünyanın yörüngesine dolaşan gök cismi demek. Mesela Ay bizim için dünya gezegen değildir. Küçüktür çünkü. Ama dünyaya bağlı yaşar. Peki. Aynı zamanda Tonguç Eren benim büyüklük olarak yedinci gezegen, iki uydusu var ve halkası yok. Halka yok. Bak bunların hiçbirisinde halka yok. İç gezegenlerin hiçbirisinde halka yok. Ve kızıl gezegen olarak biliniyor. Çünkü yüzeyi kızıl tozlarla kaplı, kızıl kayalarla kaplı. Dolayısıyla kızıl gezegen olarak biliyor Tonguç Eren benim.
Kırmızı gezegen çünkü Galatasaraylı hocam.
Jüpiter.
Mars'ın içinde sarı ve kırmızı var. O yüzden Galatasaraylı gezegen olarak biliniyor. Dünya ise mavi sarı. O yüzden dünya Fenerbahçe hocam.
Evet, ne <laughs> alakası var? Evet olsun, güzel bir yaklaşım. Jüpiter'e baktığımız zaman Tonguç'um, e, o zaman dünyanın başkanı Ali Koç Başkan e, Mars şampiyon diyebilir miyim?
Fenerbahçe şampiyon olamıyor hocam ya. <laughs> Mars şampiyon.
<laughs> Evet. Yapacak bir şey yok. Jüpiter yakınlık olarak beşinci, büyüklük olarak da birinci gezegendir Tonguç abi.
Oo, en büyük.
Evet harikasın. Zaten dev gezegen olarak biliniyor. Dev gezegen. yetmiş dokuz tane uydusu var. Yok artık LeBron James. Halkası var tabii ki. Bütün dış gezegenlerin hepsinde halka var. İç gezegenlerin hiçbirisinde halka yok. Yani ben hemen şöyle sana söyleyeyim. Hemen şöyle göstereyim Tonguç abi. İç gezegen deyince halka, halka yok. Ee, dış gezegen deyince halka var diyeceğiz.
Var.
Ee, burada uydu, uydu e, şöyle böyle. Burada uydu kesinlikle var.
Bir sürü.
Hatta bir sürü, bir sürü, bir sürü. Dolayısıyla hani bazılarında var, bazılarında yok olduğu için bunu böyle yaptım Tonguç Eren Bey. Ve dev gezegendeki Satürn'e baktığımız zaman yakınlık olarak altıncı, büyüklük olarak ikinci gezegen ve seksen iki tane uydusu var. seksen iki tane.
Bu da iyiymiş.
Daha da fazla artmaya başladı. yedi tane halkası var. O yüzden halkalı gezegen olarak biliyor. Çünkü çok fazla halkası var. Böyle resmen dans ediyor e, halkalarla. Bu halkalar da bu arada burada e, gez, gezegenin etrafında dolaşan asteroid parçaları gibi böyle kaya parçaları e, ve benzeri e, burada ge- gezegenin etrafında dolaşıyor ve yörüngesinden çıkamıyor. Çünkü gezegenin çekim kuvveti var Tonguç'um. Uranüs'e baktığımız zaman yakınlık olarak yedinci, büyüklük olarak üçüncü gezegen. Bunların bölümü yok. Zaten sıralamayı göstereceğim sana. yirmi yedi tane uydusu var. Yine bunun fazla var. on tane halkası var Tonguç Eren Bey'im. Bunun da halkaları çok fazla ve varil gibi yatay dönen tek gezegen olduğu için Tonguç'um buna biz yan yatmış varil gibi diyoruz. Yan yatmış varil gibi. Varil ne demek biliyor musun?
Varil böyle büyük e, bidon gibi bir şey değil mi hocam?
Büyük ve petrol varilleri vardı. Böyle böyle içinde işte yağ koyarlar, işte içinde sıvı koyarlar, sıvı taşırlar. İşte bunlar aslında varil olarak adlandırılır. Hatta böyle çelik halkalar da vardır etrafında. Görmüşsündür mutlaka. Metalden yapılan e, bardağa benzeyen ama büyük büyük eşek kadar e, içinde işte bir ton petrol taşır, işte beş yüz kilogram petrol taşır gibi düşünebilirsin.
Şimdi geldik Tonguç Eren Bey'im. En uzak ve dördüncü büyük gezegene biz Neptün'e diyoruz.
Neptün.
Neptün.
Çok uzaklara gittin.
Evet. Uranüs'ün ikizi gibi Tonguç Eren Bey'im. Uranüs'e çok benziyor ve on dört uydusu altı tane halkası var ve zehirli gazlardan oluşuyor atmosferi. Çok uzak Tonguç Eren Bey'im.
Aa.
O kadar uzak olduğu için zaten biz de tam e, doğru düzgün gözlem yapamıyoruz onun hakkında.
İyi bari. Oraya astronotları göndersek zehirlenirler mi hocam?
Gezegenler tabii Mortanz anında ve bu arada ondan daha uzak bir gezegen daha vardı, Plüton. Eskiden Plüton'u gezegen olarak kabul ediyorlardı.
Aa, ne oldu?
Sonra dediler ki ya kardeş sen çok küçüksün hadi çık bakalım dediler. Ve Plüton'u resmen attılar. Yani Plüton eskiden dokuz gezegendi Güneş sistemi.
Yazıklar olsun ya.
Ben öyle öğrenmiştim mesela. Ben öğrenciyken dokuz gezegen olarak öğrenmiştim Güneş sistemini. Şimdi sekiz gezegen. Ne oldu ne oldu niye gitti bir anda?
Belki Neptün'e gider.
Dışlamışlar. Evet belki de Neptün gider ileride bilmiyoruz. Ama Neptün bayağı büyük. Yani Plüton bayağı küçüktü. Yani Merkür'den bile küçüktü. Dolayısıyla ya dediler ki öğrenciler kolay öğrensin. İlk başta Merkür, ondan sonra da Neptün.
Teşekkür ederiz.
O yüzden şey yapmadılar. Asteroid kuşağına baktığımız zaman gezegenler daha küçük ve genellikle düz, gezegenlerden daha küçük olan ve genellikle düzgün olmayan şekillere sahip kaya ve metal parçalarına biz asteroid adını veriyoruz Tonguç'um. Bunlar ama bayağı büyük yani normal şeye göre de gezegenlerden çok daha küçükler. Ve Tonguç Eren burada dünya, güneşin etrafında dünya dönüyor ya. Mars da dönüyor saat yönünün tersine.
Evet hocam.
Bir de Jüpiter dönüyor. İşte Mars'la Jüpiter arasında bulunuyor bunlar Tonguç. Hatta sana şöyle bir güzel bir e, görsel hazırladım. Bak burası Jüpiter, burası Mars'la Tonguç Eren. Burada aslında dikkat edelim. Mar, Jüpiter'le Mars arasında bir bak asteroidler akıyor, görüyor musun?
Oo.
Bu kaya parçaları, metal parçaları, işte bu akış buradan şunu gösteriyor. Asteroid kuşağı Mars'la, bak bunu bir çok sınavlara çıkıyor. Mars'la Jüpiter arasındadır. Bunu bilmemiz gerekiyor Tonguç Eren. Peki şimdi seninle beraber göktaşı ve meteor farkına bakalım. Göktaşı ve meteora bakalım. Asteroidler Tonguç'um veya kuyruklu yıldızlar gök cisminden bunlardan bunlardan kopmuş e, küçük kaya parçalarıdır aslında. Ve bunlara Tonguç Eren Bey, asteroidlerden veya kuyruklu yıldızlardan e, gök cisimlerden kopmuş küçük kaya parçalarına biz göktaşı olarak adlandırıyoruz. Bunlar asteroidlerden daha küçük. Yani hangisi daha büyük dediğim zaman asteroid daha büyüktür.
En büyüğü.
Ondan sonra gök taşıdır diyebiliriz. Şimdi gök taşları da Tonguç Eren Bey'im dünya atmosferine girerken girerken e, birçoğu yanıp kül oluyor. Hatta biz bunları yanarken gördüğümüz için biz bunları kuyruklu yıldız olarak adlandırıyoruz.
Aa. Dilek tutuyoruz.
Halbuki, halbuki onlar e, aslında meteor aslında bizim için. Yani göktaşı aslında bunlar. Göktaşlarının bir birçoğu yanıp yok oluyor. Bazıları da dünyaya girebiliyor.
Eyvah.
Dünyaya girebilenlere biz meteor adını veriyoruz. Ve dolayısıyla göktaşları da büyüktür meteordan. Çünkü dünyaya girerken çoğu yok oluyor ve hatta girenlerin de bir kısmı yanıyor. Bir kısmı yandığı için de küçülüyor. Dolayısıyla meteorlar göktaşlarından genellikle daha küçük oluyor.
Ve dolayısıyla Tonguç Eren bu sıralamayı bildikten sonra senle beraber bunlar nasıl dünyaya giriyor? Gel bir bakalım evladım benim. Bir kere burada gördüğün gibi, burada gördüğün gibi bir göktaşı aslında düşüp meteor şeklinde dünya yüzeyine çarpıyor değil mi?
Evet hocam.
Ve buradaki çarpmayı sana şöyle sembol etmek istiyorum. Bu aşağı doğru inerken böyle alevler çıkıyor ya. Bu alevler Tonguç Eren benim bunun yanmasından. Neden? Çünkü atmosferimiz buna müsaade etmiyor. İnsanların kafasına düşemezsin diyor. Seni yakacağım diyor.
Aa.
Yakıyor çoğunu. Ama bir kısmı yeryüzüne düşüyor. İşte bu düşenler de Tonguç Eren meteor olarak adlandırıyor. Bu meteor düşünce Tonguç Eren burada meteor çukuru denilen bir şey açıyor. Meteor çukurları dünya üzerinde birçok yerde var. Zaten işte e, Amerika'da var, Türkiye'mizde de var meteor çukurları. Birçok yerde gözlemleyebilirsin bunları.
Aa.
Bu meteorların düşmesi sonucu uzaydan gelen göktaşları dünya e, atmosferine giriyor ve me- meteora dönüşüyor. Meteorlar düşünce meteor çukurunu açıyor diyebiliriz. Peki o zaman şimdi seninle beraber gezegenleri büyüklüklerine göre sıralamak istiyorum seninle beraber. Bir kere en büyüğü hangisiydi Allah aşkına?
Jüpiter.
Hatırlıyor musun? Ben sana şunu ezberletmiştim. E, mavi dünya Mars, mavi dünya, mavi dünya. Bu M V'sidir. Mars, mavi dünya Mars, J, Sun diye bunu ezberlettim.
Jason.
Hatırlıyorsan bunlar iç gezegen Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegenlerde iç. Bunlar da dış gezegenler değil mi? Şimdi Tonguç Eren, burada sana şunu göstermek istiyorum. Dış gezegenlerin aslında sıralaması J Sun aslında büyüklük sıralamasıyla aynı. Dolayısıyla aslında Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunların en büyüğü Jüpiter, sonra Satürn, sonra Uranüs, sonra Neptün geliyor. Sonra Tonguç Eren benim Dünya, Venüs, Mars ve Merkür şeklinde ilerliyor. Burada da şunu bilmeniz gerekiyor. Bu iç gezegenlerde en büyük biziz. Yani dünyamız. Dünyamız en büyük diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Harika. Sonra Venüs geliyor çünkü zaten dünyanın ikizi olarak biliniyor. Çok yakın ama dünyadan daha güdük. Yani küçük.
Küçük.
Dolayısıyla Venüs geliyor. Sonra Tonguç'um en küçüğünün Merkür olduğunu biliyorsun zaten. Cüce gezegen.
Minnoş.
O en küçüğü en sona gelecek. Sonra da Mars geliyor demek ki. Dünya, Venüs, Mars ve Merkür şeklinde sıralıyor. Bunları istersen Japonsun devemem şeklinde sıralayabilirsin. <laughs> Japonsun, e, Kore olsun, Japonsun J, Jüpiter.
Koreli olsaydım döverdim.
Sonra Sun yani e, Satürn, Uranüs, Neptün. Sonra dövemem yani Dünya, Venüs, Mars ve Merkür şeklinde sıralıyorsun. Çünkü Merkür'ün en küçük olduğunu zaten biliyorsun. Evet. Ne yapar? Hiçbir şey yapamazsın çünkü Jüpiter zaten öyle büyük, yapacak bir şey yok diyorum. Ve şimdi gel seninle beraber bunları bir birkaç tane soruyla pekiştirelim. Aşağıda verilen gezegenlerin isimlerini güneşe olan yakınlıklarına göre isimlendiriniz. Karasal ve gazsal gezegenleri sınıflandırınız demiş. Şimdi hemen seninle beraber isimlendirelim. İlk gezegenimiz hangisiydi Tonguç Eren benim?
<laughs> Merkür.
Merkür. Sonra ne geliyordu? Venüs geliyordu. Sonra ne geliyordu? Dünyamız, mavi gezegenimiz. Sonra ne geliyordu? Kızıl gezegen Mars. Sonra ne geliyordu?
Jüpiter geliyordu. Jüpiter dev gezegen. Sonra ne geliyordu?
Satürn.
Satürn geliyordu.
Halkalı.
Sonra geliyordu? Uranüs geliyordu Tonguç Eren benim. Sonra da Neptün, Neptün diyoruz.
Varil. Minnoş.
Evet harikasın. Bu da en uzak gezegen diyoruz. Bunlara biz iç gezegenler yani karasal gezegenler diyorduk. Bunlara da biz dış gezegenler yani gazsal gezegenler diyorduk. Bu arada ne vardı?
Reklam kuşağı.
Hayır.
Pardon, asteroid kuşağı.
Asteroid kuşağı vardı. Harikasın, süpersin, mükemmelsin. Şimdi geldik hemen bir yazılı sorumuz. Yazılıda böyle sorular geliyor bu arada.
Oo.
Yazılı denemelerimizden bir soru. Bu arada yazılı denemelerimizde yazılı çıkabilecek ayarda sorular soruyoruz. Yazılı kampımız zaten gelecek. Güneş sistemindeki karasal gezegenlerin adları nedir? Karasal gezegenler nerede Allah aşkına? İç gezegenler değil mi?
Ee, yani Mavi Dünya Mars.
Harika. Merkür'le başlıyoruz. Sonra ne geliyor? Venüs'ümüz geliyor. Sonra Dünyamız geliyor. Ve sonrasında geliyor Tonguç abi?
Ee, Mars.
Mars geliyor. Süpersin. Asteroid kuşağı hangi iki gezegen arasında bulunmaktadır? Hemen neyle neyin arasında Tonguç abi? Mars ile Mars ile Jüpiter.
Jüpiter.
Çünkü bu iç gezegenlerin en sonuncusu, bu da dış gezegenlerin ilk ilki diyebiliriz. Güneş sistemindeki gezegenleri büyük olandan küçük olana doğru sıralayız demişti. Hemen sana yazayım.
Japonsun dövemem.
Japonsun dövemem yani <laughs> dünya, dünya, e, şey ne özür dilerim.
<laughs> Şiddet yok.
Dövemem. Venüs, e, ondan sonra Mars, sonra da Merkür şeklinde sıralayabiliriz. Büyük olandan küçük olana dediğim için Jüpiter, e, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde sıralayabiliriz Tonguç evladım benim. O zaman hemen geldik. Şekilde Güneş sistemine ait bir model verilmiştir. Tüm dersler soru bankamızdan bir soru. E, ve burada Tonguç Eren benim diyor ki bize bu modelle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Bir ile gösterilen bölüm iç gezegenlerdir. Evet doğru. İç gezegenler bunlardı. Doğru. iki ile gösterilen bölüm gazlar. Evet iki ile gösterilen bölüm gazlar gezegen. Doğru. üç ile gösterilen gezegenin halkası yoktur. Ee, Jüpiter'in halka... Hayda. Şimdi bir kere burada hiç halka yoktu. Burada halkalar vardı değil mi?
Vardı.
Bu yanlış bilgi. dört ile gösterilen bölüm iç ve dış gezegenleri ayıran asteroid kuşağı. Evet doğru. dört ile gösterilen asteroid kuşağıdır.
Doğru.
O yüzden cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz Tonguç'um. Ödüllü soru yerine ödüllü sayfa yapıyoruz.
Aa.
Burada her ay abonelere özel hediyeler vereceğiz.
Araba veriyor musunuz hocam?
O yüzden kanalımıza mutlaka abone ol Tonguç Emre. Eğer yedinci sınıfa geçtiysen de kanal, kanalda abonelikte kalabilirsin bu arada, onu söylemek istiyorum. Abone ol kanalımıza ve bu videoyu like etmeyi unutma çünkü çok güzel hediyeler vereceğiz bu sene boyunca. Bütün kanalımıza abonelerde her ay düzenli hediye vermeyi düşünüyoruz. Hadi bakalım ödüllü sayfamızın e, ay, ödüllü sayfamıza e, abone olarak de, e, cevap verebilirsin. Görüşmek üzere bir sonraki dersimizde.